Evet, merhaba değerli dostlarım. Almanya'da tır şoförlerin aldıkları maaşlar ve imkanlar nelerdir? Şimdi bunu ikiye ayıralım. Bir kamyon şehir içi veya olarak ayırtalım. Bir tanesi de uzun yol. Uzun yolların çünkü şartları biraz farklı oluyor. Bunu biraz hızlandırılmış size anlatacağım. Çünkü zaman dar olduğu için. Ee, normal şehir içi çalışanlar günlük on dört euro yemek parası alıyorlar. Buna Speisegeld diyorlar. E, haftalık iki gün izniniz oluyor. E, altı ayda bir, bir maaş ikramiyeniz olur. Bir yılı tamamladığınızdaki yıllık izinlerde yarı maaş ikramiye alırsınız. Daha bunun tabii ki tatilleri ve bayramları çok yani Almanya'da. Eğer uzun yola gidip de eviniz olur da kiralık bir daireniz olursa yüz elli ile yüz seksen euro arası ev parası alıyorsunuz. Ekstra sekiz saatin dışında çalıştığınız zaman mesaiye giriyor. Cumartesi günü çalıştığınız zaman bu da mesaiye giriyor. Şartlar bundan ibaret değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.